Hoş geldin.
Tatlım.
Tatlım. Yokluğunu hiç fark etmedik he.
Dur dur. Ha oradan şöyle çevirerek.
Bırak, Evet.
Gerçekten mi? Ama
Döke döke.
Bırak çevirelim, tamam dur.
varlığımı hissettirmeye geldim size.
Nasıl geçti?
Ay yürü git be.
Erdem seni çok seviyormuş bu arada, iletmemi istedi.
Ay teşekkür ederim.
Ne oldu, Eser'e il- iltifat ettin mi biraz daha?
Hayatım sen yanlış anlıyorsun bence bak. Biz Eser'le konuştuk.
Neyi yanlış anlıyormuşum?
Yani farklı yerlere çekmene gerek yok bu durumu yani. Çünkü hani öyle bir şey söylememiş ki zaten. Yani senin yanlış anlayacağın bir şey söylememiş zaten çocuk.
Erdem ne dedi? Eğer ki Eser benim yanlış anlamayacağım bir şey söylemiş olsa o zaman neden bunu lütfen karşı eve vermeyin, inşallah vermezsiniz desin.
Beni çok seviyorum.
Bir kadın olarak düşün.
E orada öyle söyledi. Ben izlemediğim için bilmiyorum ne döndüğünü ama ben dedi ki sadece kibar bir kız.
Allah Allah, peki sen niye seni çok beğeniyorum, enerjini çok beğeniyorum diyorsun.
Ay demiş ki kibar.
Ardından ne dedin acaba başka Eser'e, merak ettim.
Vermediler mi?
Cansel şu maskeyi çıkar da konuş ya. Ciddiye alamadım.
Başka ne konuştunuz?
Hayatım bak ben sana zaten söyledim. Dedim ki benim Eser'le olabilecek bir durum yok. Ben kimsenin burası, burada arasını bozmaya gelmedim. Sana söyledim bunu.
Aferin sana.
Eser de bunu biliyor çok iyi.
Bunu bağlayalım mı?
Ben Eser'e dedim ki sen dedim bu evin dedim enerjisini yükseltiyorsun. Bu durum çok güzel bir şey dedim. Enerjisini, enerjini seviyorum senin dedim. Eser de bana teşekkür ediyorum. Bu kadar muhabbet dönmedi başka sadece.
Benim ak- e, çocuk muhabbetlerine girmişsiniz ya ondan.
Hayır çocuğa kendisi girdi o muhabbet. Dedi ki ben işte sen mi beş çocuk falan istiyorum bir şey demişsin falan filan. Bana şey dedi genç yaşta çocuk düşünüyor musun?
Hı.
Yani okuyorsun falan filan sorusu sorulunca o muhabbet döndü. Yani senin yanlış anlayacağın hiçbir şey olmadı orada. Hiçbir şey yani. Kesinlikle farklı şeylere gitmesin. Biz bunu konuştuk zaten.
Neyse gel bakayım sen.
Erdem nasıl çok seviyor.
Erdem ne dedi?
Dedim ki Melisa'ya iletmemi istediğin bir şey var mı dedi. O dedi ki onu çok sevdim.
Canselcüğüm,
Evet Seda Hanım.
kıskançlık krizleriyle kırmızı oda geçirmeyi planlayan gelin adayı. Yapacak mısın bunu?
Yapacağım galiba.
Irk bak, ben bir nasihat, bir dozunda bir nasihat vereyim.
Hayır ben şöyle. Hı hı.
Lap diye üzerine gideceğine, buradayken ufak ufak.
Evet öyle yapmayacağım Seda Hanım. Sadece konuşacağım, isteklerimi dile getireceğim. Çünkü ben onu öyle kabul ettim. O da beni bu kıskanç halimle kabul etti ve ona göre davranmasını isteyeceğim biraz. Kibarca konuşacağım yani. Çok çok girişmeyeceğim.
Onun o rahat hali, yani inan bana Nur'u bir erkek gibi bile görmüş olabilir yani. Anlıyor musun? Çünkü Eser'in öyle bir huyu var.
Biliyorum Eser'i.
İnsanlara baktığında direkt önce insan olarak görüyor.
Biraz samimi yaklaşıyor. Onun huyu öyle.
Samimi yaklaşıyor ve vay çok iyi kız demesi onun vay Cansel'i bırakayım Nur'u alayım demesi anlamına gelmez.
Bunu çok iyi biliyorum.
Ama bunu bir sor. Seni de rahatsız ediyorsa onun da tabii seni rahatsız etmeye, üzmeye hakkı yok. Hani orada yedi adam yorum yapmamışsa, bir tek seninle aşk yaşayan adam vay be on numara kız demişse tamam, insan buna alınabilir.
Ha, aynen onu diyorum.
O zaman bunu dile getir bakalım ne olacak.
Evet.
Zaten Eser seni çağıracaktır. Öğleden sonra da birlikte olacaksınız. Akşam da kaynatırız.
Hı hı, aynen öyle.
İzleriz görüntüleri, yorumlarız. Hadi.